İnsan en çok sabahları arar sevdiği kadını diyor birisi. Katılıyorum o sabahlara. Öğleler kaba yaşanır, kalındır. Akşamüstleri ince, hüzünlü. Çiçekler alınıp verilebilir. Sabahtır yalnızlık. Nasıl sabah, nasıl yalnızlık. Ve şiirsel hiçbir yanı yok sanılır. Var mıdır? Vardır. Vardır ama çiçeklerle değil, kendi başına. Zımpara taşı gibi acımasız. Ne aklıma gelse bir bakıyorum unutmuşum. Tren penceresinden bir tarla, eskiyip atılmış bir gömlek. Hiç unutmam. Hiç unutmam, hiç unutmam, hiç unutmam diyor birisi. Yineliyorum. Hiç unutmam, hiç unutmam, hiç unutmam. Çünkü hiç unutmam, hiç unutmam, hiç unutmayın. İnsan nasıl direnir başka? Hiç unutma.